Merhaba değerli izleyiciler. Yeşilyurt Mezarlığı'ndayız. Jandarma Kıdemli Başçavuş Kemal Bıçak şehidimiz. Tarihler 13 Mayıs 1980'i gösterdiğinde Afşin'e acı bir haber geldi. Bu haberde Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde görev yapan Kemal Bıçak'ın şehit olduğu haberi geldi. Kemal Bıçak burada medfun bulunuyor. Duyarlı okuyucularımızdan bir tanesi bizleri arayarak özellikle şehidimizin başucunda bulunan Türk bayrağının solmuş vaziyette olduğunu söyledi. Bizler de İlçe Jandarma Komutanlığı'na durumu izah ettik. İlçe Jandarma Komutanlığımız olaya anında el atarak burada geldiler, bakım yaptılar ve Türk bayrağını yenilemiş oldular. Mezarında bakımını yapmış oldular. İlçe Jandarma Komutanlığımıza duyarlılıklarından dolayı teşekkür ediyoruz.